Sen konuştun mu dayımla? Dayımla konuştun mu?
Korkma, korkma, korkma.
Abi
Ben seni buldum, ben seni buldum.
bunu çok kötü korkutmuşlar ama Murat ya. Gitmeden sevmeye çalışıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Sabah bu hanımefendiye, bu hanımefendiymiş bu arada. Biz yanlış teşhis koymuşuz.
Gerçekten mi?
Dişiymiş bu da oğlum. Benim şansım hep dişi köpekler geliyor var ya.
Ama nasıl biz onu öyle anladık?
Bilmiyorum, o ara telaşla herhalde şey algıladık ama erkek algıladık, dişiymiş.
Telaşla erkek mi algıladık?
Sabah doyurdum onu bir güzel.
Bir şey söyleyeyim, sen de kötüsün, ben de kötüyüm ya.
Ya sorma Murat, bir de sabahleyin hapşırdığımı tuttum, mahvoldum ya.
Çocuklar merhaba. Sizi kızımla tanıştırayım. İsmi?
Zübra.
Zümra. İsmi Zümra. Zümra şimdi nasıl hapşurulacağını göstermek istiyor size. Hapşururken ne yapılır? Böyle elimizi böyle hapşururken, hapşur bakayım bir tane hapşur.
Hapşu.
<laughs> Hapşururken nasıl yapıyorduk? Böyle şöyle yapıyorduk değil mi kızım? Yap bakayım.
Hapşu.
Ha. Böyle hapşururken elimizle tutup baskı yapıp hapşurmamaya çalışmak doğru bir davranış değil çocuklar, tamam mı? Daha düzgün anlayabileceğiniz şekilde öğrenmek için annenize babanıza sorun, olur mu? Neyse abi, biz kötü olsak da biz <laughs> enerjik olmamız lazım.
Enerjiyi
<laughs> Bayağı bir kötüyüz ya. Benim ses tellerimde de sıkıntı vardı bu aralar. Dün akşam da şöyle aşağı doğru bir şey indiğini hissettim böyle.
Oo.
Dün akşam hissettim onu, senin haberin yok. Ama senin dediğini de şey yaptı. Melek yaptı bana.
Yaptı mı?
Şimdi eğer buna bu şekilde ihtiyacı olanlar varsa, bu aralar bunları yaşayanlar varsa yan tarafa bırakıyorum yazı olarak. O tarif yapabilirsiniz. Biraz iyi geldi. Şimdi Enes'in buraya geldik. Bugün tanıtım videosunu çekeceğiz. Bizim ya çekemediğimiz şu İmece Köyü kanalı için tanıtım videomuzu çekeceğiz. Biraz zor konuşuyorum ama kusura bakmayın. Sen ne yapıyorsun?
Tavuklar böyle.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Vallahi ne olsun, bugün yavrular vardı.
Bugün program ne?
Bugün bir özgürlüğüne kavuşturdum onları. İçeride de şimdi bunlara güzel bir doping hazırlıyorum. Buğdaydan. Ondan sonra zaten kargom var. Kargomu teslim edeceğim. Ürünlerimiz var biliyorsun. Onları teslim edeceğiz. Sonra da işimize gücümüze bakacağız.
Videoyu çekelim ya. Video bayağı bir gecikti. Hem bekliyorlar.
Ya evet, hani doktor kendi ilaç yazamazmış ya.
Ha, sökün <laughs>
Terzi kendisini dikemez. Biz de kendi çekimimizi kendimize bile çekemiyoruz yani.
Senin şimdi kargo çok mu? Ne yapıyorsun şu anda?
Yok, bugün kargom var da bugün göndereceğim kargo bir tane zaten. Onu hızlı bir şekilde göndermemiz lazım.
Başka şu an bir işimiz var mı? Şimdi Akif abi yok bu arada. Biraz geç çıkacak. Ben onu almadan geçtim. Biraz sonra ben gelirim dedi. Şimdi buluştuk. Sen limon falan diyordun.
Şimdi birazdan da limonla portakal toplayacağız.
Sipariş mi o?
Tabii siparişimizi biz dalında bekletiyoruz.
Ne kadar ama?
<laughs> Dalında toplayıp direkt poşete koyup
Zaten öyle olması lazım. Kaç kilo toplayacaksın?
yaklaşık 12 kasa falan toplanacak.
Şimdi şu an nasıl toplayacaksın?
Orada arkadaşım topluyor zaten. Ben de ona yardım edeceğim. Hemen zaten karşımda.
Gidelim mi lan?
Şimdi gidelim.
Hepsini toplayamayız ki ama biz ona yardımcı olamayız ki. Zaman yok.
Biz şu an acil olan kısmımızı alacağız.
Kaç kilo?
Bugünkü olan kısmımızı bir 2 kilo alacağım.
Hadi gidelim.
Ondan sonrası devam edeceğiz zaten.
Hadi gidelim.
Acı kapya biber bu.
Acı kapya biber.
Aynen, acı kapya biber.
Kapyanın acısını ilk defa duyuyorum ha.
İşte orada varmış abi, bilmiyorum, ben de ilk defa duydum. Bunun etkisi, ben yemeklere böyle çay kaşığıyla azıcık atıyorum. Yarım çay kaşığı falan böyle.
Ha şey olarak.
Hafif tonda bu hastalıklar var ya şu an.
Baharat. Baharat. Tamam.
Yani bildiğin antibiyotik abi ya.
Eyvallah, sağ olasın. Aha bu ne ya?
Mutlaka.
Bu nereden çıktı?
Ya bu var ya, bu Hüseyin, şey bizim Hüsamettin'in kankası.
Allah seni gel. Gel lan buraya.
Gel buraya.
Bağıramıyorum da gel buraya. Kolay gelsin abi. Yaşıyorsun bu hayatı be vallahi.
Abi hayat mı ya?
Ne güzel ya. Ya deme öyle ya.
He?
Halimize şükredelim ya.
Kanki ben şu arka tarafa geçiyorum. Limon alıyorum. Bak burası
Nasıl güzel bir görüntü.
Tabii tabii olmaz mı?
He?
Sen aslında nerede, hangi bir ortamın içinde olduğunu farkındasın. Zenginliğin de benle kafa yapıyorsun benimle.
Onunla özel bir röportaj yapacağız ya. Ben güvercinlerimi sahiplendirmiştim. Kümesin içine bir tane yumurta unutmuşlar.
Tamam.
Bu arkadaş da yumurtayı aldı. <laughs> Kendi el yumurtamlarıyla yumurtadan hayvanı çıkarttı, güvercini çıkarttı. Şok oldum onu.
Ha.
Ve o güvercin şu an büyüdü. Omzunda muhabbet kuşu gibi her yere gidiyor onunla beraber. Yani şimdi onlar bakla kanka.
Şunlar bakla herhalde değil mi? Basmayalım da.
Burası 500 metrekare alan. Bu 500 metrekare alana bakla diktik.
Senin bahçede de var aynı bakla.
Benim bahçede var. Ya işte komşuyla beraber İMC'nin başka bir çeşidini yapıyoruz.
Şey hemen topla da. Hemen topla da.
Hemen topluyorum kanka.
Gidelim.
Sen şimdi bu kadar mı? 5 dakika topladı bitti, bu kadar mı yani? 1 kilo.
Şu an bu acilen hemen bugün yetişmesi lazım kargoya.
Bir şey gönderiyorsun, onun yanına mı gönderiyorsun?
Tabii diğerleri toplanıyor zaten gördüğün gibi.
Ha, tamam. Tamam. Acele et. Şimdi Haydar abileri alacağız. Onların araçları yok ya, arızalandı. Onları alıp hemen aşağı indireceğiz.
Aynen.
O arada Akif abi gelir.
Tamam.
Video çekmeye gideceğiz.
Tamam, bir de şuradan birkaç tane mandalina atayım da bari.
Onun içine de at. Bize de al.
Kendi mandalinamdan.
Hacı yazdan beri şurayı kullanmıyoruz ha.
Neyi?
Şurayı yazdan beri kullanmıyoruz. Gelmiyoruz, gitmiyoruz.
Altın gibi kaldı lan.
Kahvaltı yapıyorduk, şey yapıyorduk. Aa, şey yapsana.
Ne?
Var mı tereyağı, kaldı mı?
Tereyağı kalmaz olur mu ya?
Tereyağı falan bir şeyler.
Tereyağı, salça.
Ne yapalım biliyor musun?
Ondan sonra
Salçayı ne yapacağız?
of, salçayı mı ne yapacağız? Tereyağıyla salçayı kavuracağız kanka ya.
Şey.
Ekmeğe süreceğiz.
Ya şimdi sabahları çocuğu bırakıyorum okula. Ondan sonra eğer işim varsa evdeyim. Bilgisayarda işlerimi yapıyorum falan. Böyle tam böyle bir kahvaltı, çoluk çocuk kahvaltıyı böyle bir pazar günü bir zahmet yapıyoruz yani. Biraz tereyağı alsana yanına. Çay may da koyalım. Orada çekim yapacağız ya, acıkacağız.
Tamam, tamam.
Tereyağı, bal da var. Senin o tereyağı iyiydi ya. Bal da al. Alalım biraz. Ondan sonra biraz dışarıdan peynir alalım.
Ekmek, sıcak ekmek, peynir. Peynir, keçi peynirim var ama keçi peynirim şu an benim elimde kalmadı.
Bölme onu.
Bölemem onu.
Bölme onu.
Göndereceğim çünkü.
Bölme. <laughs> Bir başladım hepsini yerim çünkü.
<laughs>
Tereyağı al, bal al. Bizim çocuklar da seviyor onu.
Yeterli olur herhalde ya.
Ya, şey yaptı ya. Şimdi bal yok 3-4 gündür evde. Sen bu arada balı da ver bana.
Tamam.
Bal da götüreyim. Şey yok. Birkaç gündür bal yok. Melek bana şey yapacaktı. Balla ilgili bir şey yapacaktı boğazım için. Aa gene bal yok falan dedik. Unutuyorum.
Ciddi misin?
Sen
Abi bir telefon açsana, arabaya atlayayım getireyim ben kaçayım ya.
unuttum neyse. Sen çay da koyalım, termos.
Ayıp ediyorsun yani.
Akif abinin haberi yok da bak.
Sürpriz.
Tereyağı, bal, bir de sıcak ekmek alalım.
Tamam.
Tamam mı? Yeter hacı.
Aynen öyle.
Yeter. Video çekerken şey yaparız.
Fazlasıyla bile.
Tamam hadi bekliyorum.
Bir de şu hanımefendinin altından istersen taze yumurta alırız.
<laughs> Hadi bekliyorum. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Siz ne yapıyorsunuz? Enes bu evi yaparken çok büyük tecrübeler yaşadı. Bir kere çekmiştik. Neden çelik ev yaptı Enes diye. Belki aramıza yeni katılanlar olur ve ikinci videoda daha detaylandırmak üzere bir video daha çekeceğiz dostlar. Sizin de ihtiyaç olduğunuz, merak ettiğiniz sorular varsa onları da bu videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda bizim için hem de soru hazırlığı olmuş olur. Enes'e onları yöneltiriz. Aydınlatıcı bir bilgi olur. Çünkü yeni bir şeyler yapmak zor. Birinin yaşadığı tecrübe birine, başka birine yeni bir tecrübe olması lazım. Yeni bir şey anlatması lazım. Bu şekilde yardımlaşmamız lazım. O yüzden merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz bu videonun altına. Seni yaramaz seni ya, sen çok tatlısın. Seni severek boğamayayım ben sakın. Sakın boğmayayım seni ben severek. Mamalarını aldık. Dün buna bayağı bir alışveriş yaptık dostlar. Bu var ya, bu köpeğe var ya, bu köpüşe bayağı bir alışveriş yaptık. Ha Enes. 20 dakika bunun için dolaştık markette. Bir şeyler aldık. Sütünü, mütünü, mamasını, her şeyini aldık.
Orada her şeyi var. Bu arada şu da benim eski evden kalmıştı. Eski köy evinden. Bunu bir parça kalmıştı. Bunu da Enes'e getirdim. Enes şurayı yapmayı planlıyor. Şurayı kapatacak. Ya orayı, ha öbür tarafı pardon. Oraya tel gelmesi lazım. Oraya teli de aldı gerçi. Sabah kalkıyor. Tavukları yemliyor. <laughs> Enes'in kendi kanalı var ama Enes çok fazla vakit ayıramıyor. Enes'e şimdi ben anlatayım. Sanki kanalı yokmuş gibi. Enes sabah kalkar, ilk işleri bu tavukları yemlemek. Ondan sonra köpeğin yemini vermek. Bu bizim küçük Cino'nun yemini vermek oluyor. Ondan sonra güne başlıyor. Kargoları falan varsa tereyağısı, zeytinyağısı, balı, salçası gönderiyor.
Niye dondu kaldı?
<laughs> Ne oldu?
Dondu kaldı böyle. Kıvırcıkları yiyor ya namussuzlar.
Senin şeyler gene düşünüyor mu tavuklar? Hani sen diyordun ya, düşünen tavuk ölü tavuktur.
Yok. <laughs> Aynen aynen. Yok ya baksana maşallahları var abi ya.
<laughs> Hangi cins tavuklar vardı sende? Ataks vardı.
Ataks var, Lohman ve Tintet var. Aslında normalde karışık olmaması lazım. Tek cins olması lazım.
Yani onu öğrendik değil mi? Evet.
Aynen.
Var, duyar belki.
Yusuf! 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 Param var mı oğlum? Abi hareketi gördün mü?
Ne diyor?
Param var mı oğlum dedim. Böyle yaptı.
Vay.
Ya.
Her gün para mı harcıyor?
Arkadaşları yok, ben ona 2-3 günlük veriyorum. O bir haftaya yayıyor parayı.
Yayıyor mu?
Yayıyor yok.
Yedirebiliyor değil mi? Bir hafta yedirebiliyor.
O ayarlıyor ya. O kendine göre ayarlıyor.
Para vermediğin günler eve mi geliyor yemek yemeye?
Eve geliyor.
Ha.
Yağmur olduğu zaman işte okulda yiyor. Islanmak istemiyor.
Güzel güzel.
Bu sene
Alamayız ama dedim ya şuradan su girmiyor.
kırmızı örümcek dedikleri böcek var ya. O işte o.
Asitli diye herhalde.
Az önce attığım ben yedi sanki ya.
Bilmiyorum. Yok yok yemez.
Mandalinayı. Bu kırmantin değil ama cinsi farklı bunun.
Ben onları yok değil acı ya. Bu herhalde Bodrum
Kuru gibi biraz.
Çekirdeği yiyor.
mandalinası galiba cinsi ama.
Akif abi de katıldı aramıza.
He.
Aşağıdaydı o da. <laughs> Akif abi de 8 ay oldu geleli. O geldikten sonra tam oturup da konuşamadık.
Mandalina'ya doyamadı.
Bir Allah aynen.
<laughs> Baksana şuna ya.
Onun dilinden de hem gözlemleri vesaire buradaki tecrübeleri bir video çekeceğiz.
Ya
Bilginiz olsun, onun bilgisini vermiş olalım. Ya şimdi burada bu videonun konusu da bu aslında dostlar. Başlıkta da görüyorsunuz. Biraz onu konuşalım. Hem bu videoda sevindiğimiz bir şey oldu hem de ağaçları gözlemliyoruz uzun zamandır. Enes de iyi bakıyor. Biraz da o duruma konuşalım dedim. Yani açıkçası o durumu biraz detaylandıralım dedim. Çünkü Enes burayı aldığında o ağaçlar çok kötüydü. Belki onun kanalında izleyenler vardır. Çok kötüydü. Ağaç çok önemli olduğunu her zaman söylüyoruz. Çok güzel bir hale geldi. Videonun bu zamana kadar da kısmında ağaçların hemen hemen ve bahçenin ne hale geldiğini gördünüz.
Ne yaptın da bu hale geldin?
Ne yaptın da bu hale geldi? Biraz paylaşalım. Yani iyi olan şeyleri, kötü olan şeyleri, her şeyi paylaşıyoruz. Bunu da
ya
Ne çevirdin?
paylaşalım. Neler çevirdin? Ne yaptın?
ne dolap çevirdim burada değil mi?
<laughs>
Ya şöyle ilk başta zaten Komşum sağ olsun geldi, toprağı sürdü. Biraz hayvansal, yani büyükbaş hayvan gübresi attım ben buraya.
Ya ilk geldiğinde burası böyle şu renk yoktu yani, değil mi? Şimdi bence orayı anlat bak şimdi.
Hiçbir şey yoktu. Kupkuruydu.
Şimdi böyle yeşil olmayan bir ağacı hem ağaçta umut yok hem sende umut yok. Sen o umudu nasıl yakaladın, ne yaptın?
Aynen öyle. Bak
O ara ilk hamlen ne oldu yani?
geldiğimde şuydu bak. Şu ağacı görüyorsun. Canlı canlı işte.
Hangisi? Göster bakalım. Ha şu.
Mesela bu ağacı da kesmedim ben. Bu limon ağacı.
Tamam.
Bunda da yeşillikler falan vardı. O artık limonunu topladık. Yani limon bitti onda. Sus. Bu tekrar bu hale geldi. Ama ağaçlarımın %70, %80'i bu haldeydi.
Bu haldeydi. Bak çok önemli.
Tabii.
Heh, tamam.
Ve bazılarında birkaç tane dallarında böyle yeşillikler vardı.
Oradan al abi.
Ve bana dediler ki bu ağaçlardan bir şey olmaz. Bu ağaçları kökle, yerine yeni narenciyeler dik ya da başka bir şey dik.
Sanki o yeşiller şey değil, değil mi? Ya bizi kurtar.
Ya bana böyle aynen bir umutmuş gibi böyle sanki.
Bizi kurtar.
Hatta o yeşillerden de şu boylarda birkaç tane de böyle mandalina vardı.
Mesaj veriyor.
Hatta kayınvalidem topladı, reçel yaptı.
Ha.
Siz de yiyebiliriz yazın zaten.
Ha, evet.
Bu ne?
Geçmeyecek.
Aa, mandalina.
E niye beni kaldırıyor?
Mandalina reçeli.
Mandalina reçeli.
Ben buna bir kere bir yerde denk gelmiştim biliyor musun? Ortaca'da.
Ha evet.
Onlar onlardı işte.
Oydu. O muydu?
Aynen onlar onlardı işte.
Vay.
O yüzden onları görünce de hani nasıl yaparız da bunları kurtarabiliriz diye düşünüyorduk.
Toparlarız.
İşte sonra toprağı sürdürdük. Toprak daha şey hale geldi.
Bir dakika. İlk önce burayı sürdürdün. Yani ağaçlar bu şekildeyken, şu şekildeyken sen ilk önce iki defa sürdürdün.
Tabii zemini sürdürdük. Aynen. İki defa sürdürdüm. Yani bir sürüldü.
Oradaki amaç neydi?
İşte toprak havalansın çünkü yıllardır su almamış.
Çünkü yeni gelenler oluyor ya buraya.
Aynen.
Ya çok önemli. Sahip çıkılmaları lazım. Çünkü böyle bahçeli evler falan tutuluyor. Boşuna tutulmasın. Yani değerlensin, bu ağaçlar kurtarılsın.
Bakılmıyor. Aynen öyle. Ya işte tamamen bir sorumluluk acı bu. Yani bunların hepsi bir can yani en nihayetinde.
Tamam. Burayı sürdürdün. Tamam, iki defa.
Buraya bir sürdürdük. Sonra bir yağmur geldi.
Ondan sonra Akif abi devam ediyor yemeğe.
Yağmuru bekledik. Candan biraz yiyelim. Yesin, afiyet olsun.
<laughs> Madem can.
7 diyorum ya. <laughs> Sürdürdüm. <laughs> Sürdürdükten sonra yağmur yağacağını biliyorduk zaten. Ona göre ayarlamıştık şeyi, sürdürme işini. Sonra yağmur yağdı. Bir daha sürdürdük. Komple 3 dönümü.
Bu arada gübre verdin mi yoksa?
Tabii o işte ilk sürdürdük.
Tamam.
O ara bir gübreledik zaten. Sonra yağmuru bekledik. Yağmurdan sonra bir daha sürdük. Daha güzel bir fermente olsun diye.
Biraz üşüdük de. Enes'in o küçük ev var kiraya verdiği ev. Oraya geldik. Devam edelim burada konuşmaya.
Siz devam edin.
Akif abinin telefonu çaldı gene.
Bizim verdiğimiz o gübreyi fermente hal getirdi ve yeşermeye başladı her yer. Bunu görünce daha da bir umutlandık. Aa evet, demek ki oluyormuş. Biraz da tabii bir ziraat mühendisi bir arkadaşımız vardı. Ona ben toprağa gönderdim. Ya biz kullanmak istemedik açıkçası. Çünkü
Amaç belli. İlaçsız tarım ve boğazımıza ilaçsız bir şey geçsin.
tabii yani bir de kendimiz yiyeceğimiz için yani ve göndereceğimiz kişilere de hani kendimizin yediği bir şeyi göndermek istediğimiz için hani bu minvalde devam etmek istedik. Ve çok şükür de gördüğün işte bak yani aslında şu an ben canlı örneğim.
Ayaklandık.
Dün akşam komşumdaydım.
Bakın aslında bu çok önemli bir konu biliyor musun?
Söyle bakalım.
Buradaki insanlara hani bazen anlatıyoruz ya bak işte şöyle yapmazsak böyle olursa işte atıyorum solucan gübresini kullanırsak, tavuk gübresini kullanırsak aslında doğa kendini bir döngü haline getirip bunu sana geri meyve olarak sana zaten veriyor. Ama hep hayatımızda şey vardı ya, gidelim işte 15-15 alalım ya da ne bileyim süper gübreyi alalım artık ne bak onu bile bilmiyorum yani ne olduğunu kullanmadığım için. Onları alalım sıkalım işte tamam ben buradan biraz daha verim alayım.
Toprak tembelleşiyor aynı zamanda. Belki
Dün dedim ki bana burada olmaz diyen arkadaşlar şimdi gelip mesela bahçeye şöyle bakıyorlar. Nasıl oldu bu gibisinden. Ne kullandın? Hangi ilacı kullandın? Ne ilacı abi?
ilaç yok.
Anlatıyorum ya size ya işte tavuk gübresi diyorum. Bak sen evinde tavuğun var değil mi şu an diyorum var. Bak abi üşenme ya. Eldiveni giy. Her sabah toplu oldu boklar affedersin. Sıvı gübre haline getir.
Bu arada solucan gübresinin de çok önemi var. Zaten bununla ilgili videolar izliyorsunuzdur.
Abi.
Solucan gübresiyle alakalı dün bir tane hanımefendiyle tanıştık.
Aynen öyle.
O da bizim takipçimiz. Burada oturuyor da. Şu an böyle hafiften böyle yavaştan yavaştan büyütüyor böyle yerini.
Evet.
Kaç yüz bin tane az, az var ama şu anda.
Yok.
Ama bazı yok yok.
Kaçtı diyor?
O siz dedi hedefiniz 30 milyon 50 milyon olsun dedi.
Heh, 30 milyon bir lafı geçti.
Hedefiniz de o olsun dedi de. Daha onun az var. Hani diyor ki o 3-4 sene önce bunun farkına varmış. Gübre çok önemli hale gelecek ve bir gün bir haberle her şey değişebilir. Onu da çekeceğiz. Onun videosunu çekeceğiz ve onun da anlatacakları olacak arkadaşlar. O yüzden şimdi bu videoda da biraz buna değinelim. Bazı şeyleri anlatmaya çalışalım dedik. Gördüğünüz gibi lafın özü kısacası ağaçlar bu hale geldi. Bu arada videonun başında söylediğimiz gibi İmece Köy'ün videosunu oturacağız biraz sonra. Ya burada çekeceğiz. Şimdi çay pişiyor dostlar. Sesim düzelmeye başladı yavaş yavaş. Çay oluyor. Zeytin meytin koy işte.
Abi hepsi zeytin.
Yumurta da. Vermiş midir yumurta? Bakalım mı yumurta?
Ha bakarız şimdi gel.
Bir yumurtaya bakalım dostlar.
Bak ha.
Var mı bir şey?
Yok kanka.
Yok mu?
Yok. Bir tanesi yatıyor şu an. Yatanı göster istersen.
Evde var mı?
Evde var canım.
Şey sökseydim bari.
Ne?
<laughs> 35 lira.
Ne bileyim ben.
<laughs> Etiket sökseydim.
<laughs>
Ha o yatıyor, onu rahatsız etmeyelim.
O şu an ya dışarıdalar ya. Gelmezler yumurtlamaya. Özgürlüğe kavuşturdu bizi. Deli gibi tavuk bir şey geldi. Deli gibi tavuk gübresi verdi. Bak Murat bu da kuru ağaçtı. Bak görüyor musun limonları?
Bu da kuruydu. Bu da bu hale geldi.
Baksana ne limonları.